Aha. A M R atıyor açıktan bir yerde. Arıza geliyorlar.
Vehicle is smoking.
Lan buraya vurun bir kişi.
Watch out.
Helalsin lan abi.
Watch out.
Bir kişi kaldı abi.
Watch out.
Bir kişi kaldı.
Marked a location.
Bir tanesi ağaçta.
There are enemies nearby. Watch out.
Ağaçta da.
Abi ikisi de orada mı?
Marked a location.
Abi benim yapacağım bir şey yok. İ- İğrenç kitim vardı.
Marked a location.
Abi bu alana girmemiz lazım. Alo. Aracınız var mı?
O C B Selavi İtali forma Sokakta aktifimin sadi. Hala tüm olayım keşman O C B.